Çok teşekkürler Gülhan Hocam. Ee, öncelikle bugün burada bizi bir araya getiren ve bize bu imkanı sunan Salt'a teşekkür ederek başlamak isterim ben de. İlk sunan olmak biraz zor. Ben de oldukça heyecanlıyım. E, maruz görün. Ee, Ekranda gördüğünüz belge Osmanlı Arşivinden bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on bir kolerası sırasında Şehramaneti'nden, yani İstanbul Belediyesi'nden Dahiliye Nezaretine yazılmış. Ağustos ayında yazılmış. Yaz mevsimi tabii. Kavunlar çıkmış. Belgeden öğrendiğimize göre İstanbul dışından İstanbul'a güzel kavunlar geliyor. Ve genellikle de bu kavunlar fakir halk tarafından tüketiliyor. Dolayısıyla kavunun bol ve erişilebilir bir meyve olduğunu anlıyoruz. Özetle diyor ki belge, bu ara İstanbul'a çok fazla kavun geliyor. Ee, kolera salgınının durumu da malum. E, fakir halk zaten e, fukara halk belgenin diliyle e, çeşitli altyapısal sorunlar vesaireden dolayı çok fazla kolera hastalığına zaten yakalanıyor. Bir de bu kavun tüketimi arttığı için işler daha da karışıyor. Biz bu tüketimi ve kavunun İstanbul'daki dolaşımını biz sınırlayalım. Böylece de bu meselenin önüne geçmiş olalım gibi bir e, şeyi var. Yine aynı dosya içinde yer alan diğer belgelerden de öğreniyoruz ki kavunlara yapılan bu müdahale halk nezdinde çok daha e, hoş karşılanmıyor. E, Öte yanda tabii İstanbul'da satılmakta olan kavunlar da eş zamanlı olarak imha edilmesi gerekiyor bu kavunların. E, Ve İstanbul iskelelerine de, iskelelerine de gelmeye devam eden kavunların da bir şekilde geri çevrilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir kavun tek başına bir kavun değil, aslında bu kavunun etrafında bir ekonomik ilişkiler e, toplamı var. E, bu e, sisteme bir şekilde entegre olanların da haliyle üstlendiği bazı ekonomik zararlar var. E, burada halk sağlığına yönelik bu müdahaleyi dolayısıyla gıdayı üreten kişiden onu taşıyan, pazarlayan, pazarda satan ve tüketen kişiye uzanan bir zincirde etkilerini görebiliyoruz. Ben de tam olarak bu aktörler arasındaki ilişkiyi bu tip kısıtlamalar bağlamında merak ediyorum. E, kısaca özetlemek gerekirse benim araştırmam son dönem Osmanlı'da gıdayı sıhhileştirme girişimleri üzerine. E, Gülhan Hoca'nın da dediği gibi bu konu benim savunmak üzere olduğum doktora araştırmamın bir parçası. E, tezimde de genel olarak Osmanlı'nın son döneminde hijyen meselesinin Osmanlı modernitesinin önemli bir unsuru olduğunu ve İstanbul'u dönüştüren de önemli faktörlerden biri olduğunu iddia ediyorum. Şimdi genel anlamıyla bu araştırmadaki niyetim de gıdaya dair bu müdahaleleri bireylerin günlük diyetlerine, gıda tüketimlerine ya da ticarete yönelik düzenlemeleri salt bir devlet müdahaliyeti olarak okumaktan ziyade bu müdahalelerin pratikte barındırdığı sosyoekonomik gerilimleri açığa çıkarmak. Böylelikle de aslında devlet merkezli bakış açılarını ve bu bakış açılarının kısıtlarını bir nebze de olsa e, aşmayı amaçlıyorum. Ve bu amaçla da politik ekoloji, çevre tarihi bakış açılarından ilham alıyorum. E, ve İstanbul'un gıda sahnesinin Osmanlı'nın son yıllarında hijyen ve sıhhat saikleriyle mühim bir müdahale alanı olduğunu göstermeye çalışıyorum.
Bu gıdaya dair düzenlemelerin iki temel e, amacı var Osmanlı'nın son döneminde. İlki kolera gibi, daha çok kolera gibi ama işte buna tifo ve dizanteriyi de ekleyebiliriz. Mide bağırsak sistemini doğrudan hedef alan hastalıkların yayılımını ve aynı zamanda ortaya çıkışını engellemek. E, bunun için de bazı gıdaların tüketimini belli dönemlerde sınırlamak. İkinci motivasyon da on dokuz ve yirminci yüzyıllarda tarımın ticari, ticarileşmesi, sanayileşme gibi gelişmelerin giderek aslında arttığı, hızlandığı bir bağlamda gıda tağşişini önlemek. Gıda tağşişi işte hem e, sütten örnek verelim, sütün içine su katmak bir tağşiş yöntemi. Ama bunun yanı sıra aslında işte yağ örneğinde bu daha bariz, e, işte koruyuculuğunu, e, gıdayı muhafaza etmek için içine bazı koruyucu maddeler katma gibi, kimyasal maddeler katma gibi müdahaleler de var. Bunları da önlemeye yönelik e, çeşitli pratikler var. Ben daha çok e, ilk e, noktaya odaklanacağım. E, şimdi ilk olarak gıdaya dair düzenlemelerin ortaya çıktığı bağlamı biraz detaylandırmak isterim. Ee, Osmanlı İmparatorluğu tabii büyük ölçüde artan hareketlilik bağlamında işte Asya, Avrupa, Afrika'yı birbirine bağlayan ticaret yolları nedeniyle on dokuzuncu yüzyılda ve yirminci yüzyılın başlarında birçok yıkıcı salgın hastalıkla karşı karşıya kalıyor. Ee, Osmanlı'nın son dönemini şekillendiren hastalıklar arasında da en mühimi, yani özellikle işte önceki dönemde veba var ama son dönemde yüzyıl Osmanlı artık Cumhuriyete geçilen dönemde daha çok kolerayla bir şekilde uğraşmak durumunda kalıyor. Kolera çok kısaca, kısaca Vibrio cholera adlı bir bakterinin neden olduğu bir ince bağırsak hastalığı. Genellikle kirli su, işte yetersiz hijyen gibi e, sebeplerden ortaya çıkıyor. Ve bakterilerin aslında yiyecek ve içeceklerle bir şekilde vücuda girdiğinde, e, eğer işte bağışıklık da düşükse e, bir ishale yakalandığınız durumda koleraya yakalanma ihtimaliniz de bir anlamda artmış oluyor. Benim bu araştırmada daha çok odaklandığım iki salgın bin sekiz yüz doksan iki doksan beş ve bin dokuz yüz on on bir salgınları. E, bu salgında imparatorluğun aslında sağlık altyapılarının kırılganlığını e, ve kapsamlı halk sağlığı reformlarına duyulan ihtiyacın altını çiziyor. Bu kapsamda çok gerçekten kapsamlı e, böyle bir ne diyelim nizamname obsesyonu var ve işte karantiniden tebhirhanelere, gündelik deneyimleri doğrudan hedef alan yasal düzenlemelere varan geniş bir sağlık önlemleri e, skalası var. E, tabii epidemiyoloji alanındaki gelişmeler de bu reformların şekillenmesinde belirleyici. E, işte kısaca bahsetmek gerekirse on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde işte Robert Koch'un araştırmalarıyla mikrop teorisi güçleniyor. Artık hastalıklara kötü kokuların ya da bozulan maddelerin değil, daha çok e, işte bakterilerin ve virüslerin sebep olduğu anlayışı yavaş yavaş yerleşmeye başlıyor. E, bu bağlamda da aslında hastalıkları önlemeye yönelik müdahalelerde dönüşüyor. Nihayetinde Osmanlı Devleti'nde de hem bireylerin e, kendi temizliklerini, kendi kişisel hijyenlerini korumaya yönelik bir farkındalık yaratılmaya çalışılıyor. Hem de kentsel mekanların ve kamusal alanların temizliğine artan bir önem gösteriliyor. Şimdi burada Salt Araştırma koleksiyonlarında yer alan iki e, kaynak görüyorsunuz. Birisi Gazette Médicale d'Orient, diğeri de Bulletin Médical de Constantinople. E, burada zaten e, özellikle kolera sayı, koleranın çıktığı dönemlerdeki sayıları incelediğimiz zaman e, Cemiyeti Tıbbiye ve Şahane'nin, Cemiyeti Tıbbiye Şah, Cemiyeti Tıbbiye-i Şahane'nin bu dönemdeki toplantılarının en önemli konularından bir tanesinin kolera olduğunu e, görüyoruz. E, burada ama bir merak da var. Yani işte istatistikler vererek e, Rusya'nın filan şehrinde bu hastalığın öldürücülük oranı yüzde kırk iken ne oluyor da bizim yüz hastamızdan altmışı, altmış beşi ölüyor gibi bir takım sorular soruyorlar bir mukayese yaparak. Bunda da aslında hem kendi halklarının farkındalığının tırnak içinde az olmasına hem de kent hijyenindeki ne diyeyim bazı eksikliklere işaret ediyorlar ve hep bunları artırmaya yönelik bir takım adımlarda bulunuyorlar, adımlar atıyorlar. Burada yine her iki şeyde de, gazetede de gıda önlemlerinin çok önemli bir şekilde tekrar eden, mükerreren altının çizildiğini görüyoruz. İşte kamusal alanların hijyenine dair daha genel tedbirlerin yanı sıra doğru yiyecek içeceklerin tercihlerinin, tercihinin yapılması, suyun kaynatılmadan içilmemesi kolera zamanlarında, çiğ ve işlenmemiş sebze ve meyvelerin tüketilmemesi ne dair çeşitli önlemler sıralanıyor. Yine takip eden dönemlerde özellikle gıdaların üretildiği ve satıldığı mekanların işte kasap, manav, restoran e, gibi e, çeşitli yerlerin de buralarda çalışan insanların da mekansal düzenlemelerde de gerekli önlemlerin alınmasına dair ifadeler yer alıyor. Tabii bunların ideal bir normatif çerçeveyi çizdiğini ve gerçek sıhhi durumun bu normatif çerçeveye bazen daha çok ama <laughs> bazen daha az, e, yani o arada bir mesafe olduğunun altını e, çizmekte fayda var. E, Burada bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on bir kolera salgınından iki e, şey, e, ölüm istatistiği, yani hem hastalığa yakalananlar hem ölenlerin e, yer aldığı bir istatistik. Kırmızılar ölüm, morlar hastalık. Burada zaten aslında bu imparatorluk otoritelerini, doktorlarını bir anlamda paniğe sevk eden e, durumu da görselleştirmişler aslında kendileri. E, hastalığın burada ara ara sönümlendiğini ama özellikle yaz aylarında işte çiğ sebze meyvenin de artışıyla bu dönemde kavun gibi e, sebze meyvelerin de İstanbul'a girişiyle bir şekilde e, tabii bu faktörlerden bir tanesi yaz aylarında arttığını görüyoruz. Yani hastalık ara ara sönümleniyor ama çeşitli mevsimler, işte mevsimsel e, şeylerle, etkilerle, yağmurların artması, azalması, işte çamurun artması, suların kanalizasyona karışması gibi çok farklı faktörlerle çeşitli dönemlerde artıyor ve azalıyor. Dolayısıyla aslında şimdi göstereceğim e, karikatürün de gösterdiği üzere işte karikatürde bir yanda nezafet yazılı bir ayna var, diğer yanda kolera ve ölüm var. E, kolera diyor ki zaten bir şehirde nezafet yani temizlik ve hijyen varsa ben o kente asla giremem diyor. Yani bir temizlik obsesyonu, bu tabii erken modern dönemde de var. Yani zaten İslami kökenleri olan bir imparatorluk. Temizlik her zaman e, bir gündelik pratiğin bir parçası ama bir anlamda bu artık on dokuzuncu yüzyılın e, yarı, ilk ikinci yarısında artık temizlik anlayışının dönüştüğü ve daha medikalize ve patojenize edildiği bir döneme doğru girdiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi bu girişten sonra gıda konusuna tekrar dönecek olursak, e, gıdaya yönelik düzenlemeler de sadece tabii birden on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkmıyor. E, modern öncesi ve yine erken dönemde de çarşı pazar denetimi e, Osmanlı yetkililerinin hem ekonomik hem de ahlaki gözetimi altında. E, bu gözetim gelişen devlet yapısı ve yüzyıllar boyunca yaşanan ekonomik değişimlere paralel olarak da önemli dönüşümler geçiriyor. Halk sağlığı krizleri on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın başında bu dönüşümleri yönlendirmede önemli bir faktör oynuyor. Yani burada hani belki soru cevap da açarız ama Osmanlı zaten bunu ihtisap yani hisbe pratiğiyle bu çarşıları, pazarları zaten kontrol ediyor. Ee, ama işte genel konvansiyonel Osmanlı kent anlatısında biz yirminci yüzyılda artık e, ihtisabın e, bir arkaik bir pratik olduğunu dair anlatılar okuyoruz ama aslında ihtisap bir şekilde form değiştirerek e, yirminci yüzyılda da yani on dokuzuncu yüzyılın sonları yirminci yüzyılın başında da bir şekilde e, sürekliliğini gösteriyor. Şimdi sunumun başında da belirttiğim üzere iki temel amaçla gıda sahnesinde bir müdahale var. Birisi salgın hastalıkların taşıyıcısı ve cesaretlendiricisi olan bazı gıda maddelerinin ticareti ve tüketimini sınırlamak. İkincisi de tağşiş demiştim. Daha çok ilkinden bahsedeceğim vaktimi e, verimli kullanmak adına. E, şimdi dediğim gibi kolera gastroenterit bir hastalık olduğu için e, gıda meselesi erken dönemki müdahalelerden daha farklı bir e, önem kazanıyor. İşte bu gıdalar hazmı ve sindirimi, sindirimi zorluyor, ishal ihtimalini arttırıyor e, ve koleranın vücuda nüfuzunu mümkün kılıyor. Dolayısıyla bu politikanın bir tarafı hastalığa yakalanmadan gıdanın önemi konusunda kamuoyunun farkındalığını arttırmak.
Diğer tarafı da e, bu işte gıdaların ticaretini de önlemek böyle dönemlerde. İşte bu dönemki gazetelere baktığımız zaman işte çok ekşi, çok sulu sebzeler, çiğ ve aşırı olgunlaşmış meyveler, bayat etler, yağlı yiyecekler, soğuk su gibi e, sindirimi bozacak şeylerden uzak durmaya yönelik yazılar var. Yine dönemin kitaplarında da gıdaların uygun saklama ve pişirme koşullarına dair ayrıntılı bilgiler var. Tabii tahmin edileceği üzere burada kadınlara ekstra bir rol düşüyor. Tüm bu bilgileri öğrenmek, işte benimsemek ve e, hane halkına uygulamak adına e, yüzyıl boyunca da Osmanlı gazetelerinde halk sağlığı açısından gıdanın önemi hakkında yüzlerce makale e, yayımlanıyor. Bu karikatürde zaten işte kavun satan, balık, yumurta satan birisi var. Görüyorsunuz yine kolera ve ölüm dolaşıyorlar İstanbul sokaklarında. Zaten senin bana ihtiyacın yok hasta olmak için, yanındaki bozuk, çürük yiyecekler ve kavun yeterli olacaktır diyor kolera. Besim Ömer'in mesela Hıfzı Sahası da, Besim Ömer de çok önemli bir Osmanlı figürü. Besim Ömer'in Hıfzı Sahası da e, yiyecek ve içecekler için e, ayrı bölümler ayırmış ve o da gerçekten uygun mutfak gereçleri nelerdir, yiyecekler nasıl yenmeli, e, yemek odası nasıl olmalı gibi biraz sınıf körü bazı e, tavsiyelerde bulunuyor. Bunları, bu örnekleri e, arttırabiliriz. E, bu kamusal tavsiyelerin e, çeşitli düzenleme girişimleriyle tamamlandığını ve az önce de söylediğim gibi çok ciddi bir şekilde böyle bir e, nizamname, işte e, kararnameler çıkar, çıkarıldığını e, görmemiz mümkün. E, bin sekiz yüz doksan üç doksan dört ve bin dokuz yüz on on bir kolera salgınları sırasında e, işte kavun, karpuz, salatalık, patlıcan e, artık zararlı yiyecek ve içecek sınıfına girip mekulat ve meşrubat-ı muzirri olarak etiketlenmiş. Aynı zamanda da işte Haliç'ten e, istiridye ve midye toplanması da bu dönemde yasaklanıyor. Burada da işte deniz kabukluları tüketiminin daha çok gayrimüslim topluluklara ait olduğunu düşünürsek aslında halk sağlığı krizlerinin belirginleştiği dönemde bu gıda önlemlerinin ayrıncı bir tonda zaman zaman üstlendiğini söyleyebiliriz. Şimdi peki belli yiyecek ve içeceklerin tüketilmesini teşvik etmek, diğer yiyecekleri e, yasaklamak, bunun pratikteki yansıması nasıl? En nihayetinde bir pazardan alınan, işte satılan çeşitli ürünlerden ve bir mübadele ilişkilerinin de yerleştiği bir pazardan bahsediyoruz. E, buna dair detayları incelemek için de Mültezim Mehmet Salim diye bir birinin örneğine rastladım arşivde. İltizam tabii Osmanlı'nın en mühim, en karmaşık pratiklerinden bir tanesi. E, gıdaya dair kısıtlamaların iltizam sistemiyle nasıl ilişkilendiğine baktığımız zaman gıdayı sıhhi, sıhhileştirmeye yönelik müdahalelerin barındırdığı sosyoekonomik gerilimleri de görebileceğimizi e, düşünüyorum. Çünkü burada işte mültezim var, bahçıvan var, tüketici var ve tüm bu aktörlerin bir de devlet ve belediye ile olan ilişkileri var.
Belgelerden edindiğimiz bilgiye göre Mehmet Salim bin sekiz yüz doksan üçte, yani kolera salgını sırasında İstanbul'da Kartal'ın Başıbüyük ve Eren köylerinde belli sebze ve meyveler için aşar vergisi toplama hakkını üstlenmiş. Ancak o yılki şiddetli kolera nedeniyle hükümet salgının yayılmasını, yayılmasını önlemek için bazı gıda maddelerinin, özellikle de patlıcan, incir ve domatesin satışını yasaklamış. Şimdi patlıcan ve incir Salim'in vergi toplama konusunda en karlı iki ürünü. Dolayısıyla bir dilekçe yazıyor devlete ve dilekçede diyor ki ya ben burada bir, bir maddi kayıp içindeyim. Çünkü parayı peşin veriyor aslında devlete. Benim halkın bana beş bin kuruş öşür borcu var. Ben bu talebi ya halktan e, almak istiyorum bu bedeli ya da devlet bana benim zararımı karşılasın diye bir dilekçe yazıyor. Tabii devletin de aslında bu iltizam sistemi e, bu hijyenik, ne diyeyim, belirsizliği kendisi dışında bir aktöre delege etmesi için bir imkan sağlıyor. Devlet de diyor ki sen kâr etseydin kârını benimle paylaşmayacaktın. E, o zaman zararı da ben seninle paylaşamam gibi tamamen böyle bir e, aş-, iltizamın, ne diyeyim, esnekliğine e, referans vererek e, zararın da kendisinde olduğunu söylüyor. Sonrasında karşılıklı yazışmalarda e, Mültezim Mehmet Salim sonraki yazışmalarda hem aslında bu dönemin sıhhileştirme dilini hem de iltizamın ona verdiği yasal dili kullanarak e, bir dilekçe daha kaleme alıyor ve e, satışı tıbben yasaklanan e, meyve ve sebzelerden söz konusu vergiyi eğer vergi toplama hakkı sizde ola-, olsaydı siz toplayabilecek miydiniz diyor, e, diye soruyor devlete. E, elbette ki bu gıda zincirinde tek aktör de mültezim ve devlet değil, bir de bahçıvanlar var, yani üretimi yapanlar var. E, bahçıvan esnafı da e, bu krizi fırsat bilerek Mehmet Salim'den şikayetçi oluyorlar devlete. E, ve kendilerinden satamadıkları bir ürünün vergisini talep ettiği e, için Mehmet Salim'i dava ediyorlar. Bir diğer ifadeyle bahçıvan esnafı da aslında kendi pozisyonunu korumakta kolera salgınını bir anlamda bahane e, ediyor. Bu noktada meyve ve sebzelerin materyal özelliklerinin de bir aktör olarak konuya müdahil olduğunu görüyoruz. E, son zamanlarda giderek zenginleşen eleştirel gıda çalışmaları, e, yiyeceklerinin materyal özelliklerinin de aslında sosyoekonomik ilişkilerde belirleyici bir rol üstlendiğini söylüyorlar. E, bu örnekte e, e, Maliye Bakanı Ahmet Nazif Paşa, patlıcan ve incir yasaklı olduğu için Salim'in ödediği iltizamın iadesi talebinde bulunamayacağını ama domateslere gelince işin değişeceğini e, belirtiyor. Nitekim domateslerin bir kısmını halk yasaklardan önce satmış, e, kalanını ise her zaman olduğu gibi pelte yaparak muhafaza etmiş. Yani aslında ürün ortadan kalkmamış, sonra kullanılmak üzere ve sonra aslında bir ekonomik e, gelir elde etmek üzere saklanmış. Ama ahali ve bahçıvanlar yine de tam olarak öngördükleri kazancı elde edemedikleri için öşrün affı talebinde bulunuyorlar.
Mehmet, yani Mültezim Salim de ama ben de hani burada kıymetlendirilmiş domatesler var. Bunun için beş bin liramı istiyor, beş bin kuruşumu istiyorum diyor. Ee, burada yani bir aslında bu bir örnek. Buna benzer çok fazla iltizam örneği var. Ee, burada bir iltizamın e, Osmanlı tarihindeki anlaş, anlaşılmasına dair de birkaç kelime etmek istiyorum. Bu Osmanlı Devleti'nin aslında yirminci yüzyılın başlarında hala iltizamı kullanmasını bir çeşit bir geri kalmışlığın göstergesi olarak değerlendiriyor literatür. E, Nadir Özbey'in çalışmaları aslında bu noktada önemli bir müdahalede bulunuyor. E, kendisi yani iltizam sisteminin geçirdiği dönüşümlere odaklanarak bunun bir e, devlete aslında bir imkan sağladığını bazı belirsizlikleri kontrol etmekte ifade ediyor. E, Mehmet Salim nihayetinde bu beş bin kuruşu alıyor mu almıyor mu bilmiyoruz. Fakat bu örnek halk sağlığı söyleminin farklı aktörler nezdinde nasıl benimsendiğini göstermesi açısından hem de bir kavun yemeyeceksin, domates yemeyeceksin e, demenin e, barındırdığı sosyoekonomik gerilimleri göstermesi açısından önemli. E, kapatacak olursam e, bu gıda çok çalışılan bir konu Osmanlı bağlamında. E, son on yılda da Osmanlı'da gıda çalışmaları, eleştirel gıda çalışmaları, çevre tarihi, politik ekoloji e, böyle çok imkanlar yarattı bu e, literatürler. E, ben de kendimce e, bu salgın hastalıklar bağlamındaki gıdayı sıhhileştirme girişimlerinin bu ne gibi sosyoekonomik gerilimleri, ne gibi sosyoekonomik hiyerarşileri barındırdığını ve aslında gıdayı da bu e, iktidar ilişkilerinden azadeymiş gibi e, çalışmamak gerektiğine dair bir yeniden bir, bir okuma yapmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.